Merhaba arkadaşlar, Sarpingen'in kanalına hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Sarpingen'le beraber muhabbet edeceğiz. Ama Sarp yok. Nerede Sarp ya? O zaman ben size kendi yüzümü göstereyim. Ne dersiniz? Görmek istiyorsanız like tuşlarına abanın. Yorumlara basın ama...
Merhaba arkadaşlar.
O, o olayın şokundayım.
Hoş geldiniz. Ben babamın şaka yapmak için saklandım. Şimdi size ilk defa söyleyeceğim bir şey söyleyeceğim. İlk defa günün sorusunu soruyorum. Şimdi günün sorusuyla geliyorum. Şimdi günün sorusunda ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Tabii ki Roblox oynayanlar yorumlara Roblox oynuyorum.
Merak ettik.
Kapandığından çok üzüldüm yazın. Ama oynamıyorsanız ben oynamıyorum yazın.
Tamamdır, anlaşıldı.
O kadar kolay.
Süper.
Ben size gerçekten kapandığını kanıtlayayım.
Evet, Roblox'u açar mısın bize?
Bilmiyorsanız.
Hatta telefondan direkt aç.
Dur bir dakika. Annem galiba Roblox sildi ha. Bakın Roblox diye bu uygulama var. Diye şöyle yan kare asınca normal gibi gözüküyor. Ama asık değil.
Şimdi çevirdir o.
Görürsünüz bakın.
Ne diyor?
Oku bakalım.
Bağlantı hatası diyor, değil mi? Neden?
Evet.
Çünkü şu anda ülkemizde Roblox engelli.
Buna basırsan bile asılmıyor.
Çünkü orada tekrar dene, tekrar dene diyor.
Evet.
Evet Sarpingen. Biz olayın şokundayız şu anda.
Şimdi annemin telefonunu koyarım. Şimdi ben konuşuyorum. Kötü oyunlar yüzünden, kötü YouTuber'lar yüzünden kapandı. Neden? Roblox onları istemiyor. Ama o kanalları silebilirler YouTube. Roblox YouTube'a söyler. O kanalları kapat derler. Sonra kapatır YouTube.
Olay biter. Çözülmüş olur, değil mi?
At kafasını kapatsınlar.
Çok mu küfür ediyor?
Evet.
Annenle baban kızıyor mu?
Evet, annem babam kızdığı için kapatsınlar. Şimdi bir de evet bir de Roblox'un kapatması kötü bir şey.
Video çekince canın çekiyor, seyretmek istiyorsun değil mi?
Çünkü kötü oyunlar yüzünden kapandı ama kötü bir şey. Neden? Çünkü Roblox'u kapatmalarının yerinden on, o oyunları silebilirler.
Kapatmaları yerine onu silebilirler.
Evet, oyunları.
Doğru söylüyorsun. Düzgün düzgün, kontrollü bir şekilde oyunlar yüklerler, değil mi?
Evet.
İnsanlar.
Oyunları hep yü- siliyorlar, yüklüyorlar, yüklüyorlar, yüklüyorlar.
Sonra yasaklanıyor.
Kötü söz söylemek istiyorum ama söylemiyorum ya.
Neden?
Ya. Evet de bak. Ama hep yüklüyorlar, siliyor, yük, siliyor, gönderiyorlar, siliyor, gönderiyorlar, siliyor, gönderiyorlar.
YouTube.
Olmaz ya, değil mi böyle bir şey?
Evet. Sinirden at kafası gibi konuştum lan.
Sakin ol biraz.
At kafasının sesini yaptım sinirden.
<laughs> Evet, doğru söylüyorsun babacığım. Hadi bakalım, başka arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani.
Kanalını takip etsinler mi?
Evet, bence de takip etsinler.
Bol bol like atsınlar, bildirimleri açsınlar.
Bildirimleri açsın. Abone olsunlar.
Abone olsunlar.
Bir de kaç bizim abone?
Bin.
Benim.
Bin abonemiz var. Biz bunu yüz bin, bir milyon, iki milyon, beş milyon, hatta mister Beast'i bile geçelim.
mister Beast'i geçecek kadar abone butonunu abanın. Kırın.
Abone, abone kırın.
Kırın.
Hadi bakın.
Kırmaktan geçmeyin. Bozun.
Aa, YouTube bizi şikayet etsin değil mi? Abone butonumuzu bozdunuz arkadaşım. Sarpingen.
Abone butonunu kırın. Bozun. Like atın.
Like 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 like. Ha, mister Beast'e bir sözün var mı?
mister Beast İngilizce'de olduğu için beni anlamaz anlamaz.
Anlamaz mı? Ya sen söyle, biz altyazıyla şey yaparız. mister Beast onu çevirir. mister Beast'e notum.
mister Beast'e bir tane not vereceğim.
Not, evet.
Tabii ki de mister Beast lütfen bizim abone sayımızı geçmeyin.
Evet, yeter artık ya.
Geçme.
Geçme kardeşim ya.
Geçme.
<laughs> Hadi arkadaşlara bay bay diyelim.
Hayır hayır hayır.
İnşallah en yakın zamanda, inşallah en yakın zamanda ne açılır?
Hayır, kapatmayalım. Roblox.
Roblox açılır değil mi? Bizim abone sayımız da yükselir. Biz plaketimizi alırız değil mi? Abone butonumuzu.
Evet, bir de Roblox başka bir ülkede Brookhaven'ı yasaklamış.
Aa.
Asılınca inşallah bizim Brookhaven'da yasaklanmaz.
İnşallah. Neden yasaklanmış bilgin var mı?
Ben de bilmiyorum.
Allah Allah. Bu adamlar da var ya. Tamam, öyle olsun bakalım. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Lütfen yorum yazın. Sarpingen hakkında ne düşünüyorsunuz? Sarpingen video çeksin mi? Ve Roblox'u seviyor musunuz?
Evet. mister Beast'ten daha fazla abone yapın ya.
Hadi bay.
Hadi. Plaket bile gelmedi bize. Hiç. Hayalimde plaketin geldiğini gördüm.
İsyan! İsyan ediyoruz. Biz de plaket istiyoruz.
İsteyen.
YouTube bize plaket yolla.
Bütün YouTuber'ların plaketi var.
Bizim niye yok?
Evet.
Üzerinde Sarpingen yazan kırmızı bir buton istiyoruz.
Evet de YouTube öyle vermiyor.
Nasıl veriyor ya? Nasıl veriyor?
Öyle yapamıyor YouTube, vermiyor.
Tamam, biz onu ayarlayacağız. Abone sayımızı yükselteceğiz. Arkadaşlar bize destek olacak. Değil mi çocuklar?
Evet.
Hadi görüşürüz.
Ama bir tane YouTube plaketi var. Şöyle YouTube'un logosu var. Gri ama sonra nasıl oluyor?
Nasıl oluyor?
Onun kopyası ama ortadaki üçgen kırmızı oluyor. Sonra en büyük benim hayalimdeki şey Yani mister Beast'te gördüğüm bir tane plaket var. O da benim hayalimdeki.
Logo şeklinde değil mi?
Evet, benim logomuz oluyor.
O birazcık çok fazla abone. O sadece mister Beast'te var galiba bildiğim kadarıyla.
Evet, sadece mister Beast'te. Ama bir tane YouTuber kendine özel yaptırmış.
Yani biz de yaparız. Bir dahaki videomuzda, ilerideki videolarımızda muhakkak yapacağız.
Ama biz yaptıramayız. Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Bizim parçalama makinemiz yok.
Ya onu yaptırırız biz. Sarpingen merak etme.
Ne tamam, yaptırabilirsek.
Hadi bakalım.
Abone butonunu bozun ya, kırın.
Kırın.
Kırmaktan geçmeyin, dövün.
YouTube tamir etmekle uğraşsın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Evet, bay bay. Roblox'u seviyoruz.